Merhaba arkadaşlar, ben Salime Hoca. Kanalıma hoş geldiniz. Not paylaşımı ve soru çözümü için Instagram'dan takip edebilirsiniz. Arkadaşlar bugünkü konumuz cümlede anlam. Cümlede anlam konusunun içeriğinde doğrudan anlatım, dolaylı anlatım, nesnel anlatım, öznel anlatım, içerik, üslup yani biçem, saptama, çıkarım, değerlendirme, karşılaştırma, azımsama, küçümseme gibi konular var. Hiç zaman kaybetmeyelim, konumuza başlayalım. Öznel ve nesnel anlatım. Arkadaşlar öznel anlatımda kişisel duygu ve düşünceler olur. Örneğimize bakalım. Mersin doğal güzellikleriyle eşsiz bir şehrimizdir. Burada kişisel duygu belirten, yani bu cümleyi öznel yapan eşsiz kelimesi arkadaşlar. Çünkü bu bana göre eşsizdir ama bir başkasına göre değildir. Yorum içerir. Bu benim fikrim, o yüzden bu öznel anlatım. Diğer örneğimize bakalım. Yazar sürükleyici anlatımı ile okuyucuyu olayın içinde yaşatıyor. Sürükleyici anlatım olduğu gene bu cümleyi söyleyen kişinin fikri. Belki de bir başkası öyle düşünmeyebilir. O yüzden burada da bu anlatımı öznel yapan sürükleyici kelimesi. İşte bu tür yazarın kendi fikrini belirttiği cümleler öznel anlatımla kurulmuş cümleler. Nesnel anlatıma geçelim. Nesnel anlatımı da doğruluğu ya da yanlışlığı kişiden kişiye değişmeyen yargıların bulunduğu anlatım. Örneği vereyim, daha kolay anlaşılır. Romanda olaylar küçük bir kasabada geçiyor. Romanda olayların küçük bir kasabada geçtiği ispat edilebilir mi? Yani size göre bana göre değişir mi? Bir romanı okuduğumuzda o roman ya küçük bir kasabada geçiyordur ya da geçmiyordur. Yani doğruluğu herkesçe aynıdır. Böyle anlatımlara nesnel anlatım deniyor. Turizm gelirleri %10'luk bir artış göstermiştir. İspatlanabilir değil mi? Bu size göre bana göre değişmez. %10 ise %10'dur. Bunu rakamlarla ispat edebiliriz. İşte bu tip anlatımlara nesnel anlatım deniyor. Şimdi de geldik doğrudan ve dolaylı anlatıma. Doğrudan anlatım genellikle tırnak içinde gösterilir ama bu her zaman böyle olmayabilir. Yani her zaman tırnak aramayın. %90 tırnak olur ama olmadığı zamanlar da oluyor. Çünkü bildiğiniz gibi tırnak işaretinin yerine, yani alıntı olduğunu göstermek için bazen virgül de kullanılabiliyor. O yüzden sadece tırnak arayarak gitmek biraz yanıltabilir sizi. Alıntı bulunur. Buradan anlayacaksınız. Alıntı ne demekti? Başkasının ağzından bir sözün çıktığı gibi değiştirilmeden aynen alınması. Örnekler üzerine gösterelim. Cicero, bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır demiştir. Bakın burada tırnağı vermiş, yani işimiz kolay ama dediğim gibi bunu şöyle yapabilirdi. Hiç bu tırnakları kullanmayıp şuraya virgül koyabilirdi. Çünkü böyle bir kullanım da var. O zaman yine bu doğrudan anlatım olacaktı. Nereden anladık doğrudan anlatım olduğunu? Bakın Cicero'nun ağzından çıkan sözü hiç değiştirmeden aynen olduğu gibi verdi. Ne demiş Cicero? Bir yerde yaşam varsa orada umut da vardır. O yüzden bu doğrudan anlatım.
Diğer örneğimizde gösterelim. Adam çocuğa dondurma ister misin diye sordu. Dondurma ister misin? Hem tırnak kullanılmış hem de adamın ağzından çıkan söz aynen alıntı olarak hiç değiştirilmeden aktarılmış. O yüzden bu da doğrudan anlatım. Gelelim dolaylı anlatıma. Arkadaşlar dolaylı anlatımda bir kişinin sözü aynen ağzından çıktığı gibi aktarılmaz. Birisi aracılığıyla söylenir. Genellikle şuradan anlarsınız. Cağını, dığını, bu ekler çok kullanılır. Bu sıfat fiil eklerinden anlayabilirsiniz. Onunla bir daha konuşmayacağını söyledi. Aslında bu doğrudan anlatım olsaydı nasıl olurdu? Onunla bir daha konuşmayacağım dedi şeklinde olacaktı değil mi? Ama dolaylı olmuş. Diğer örneğe bakalım. Bernard Shaw düşünmenin ruhun kendisiyle konuşması olduğunu söylerdi. Gene dığını eki var. Doğrudan olsaydı nasıl olacaktı? Bernard Shaw düşünmek ruhun kendisiyle konuşmasıdır dedi ya da derdi şeklinde olacaktı değil mi arkadaşlar? Dolaylı anlatım ve doğrudan anlatım da bu şekilde. Evet, geldik şimdi de sebep sonuç ve amaç sonuç ilişkisine. Sebep sonuç ilişkisinde iki yargıda gerçekleşir. Ne demek iki yargının gerçekleşmesi? Örnek üzerinde anlatayım. Sınavda heyecanlandığı için bazı soruları yapamadı. Sınavda heyecanlanma işi gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmiş. Bazı soruları yapamamış mı? Evet. İkinci yargıda gerçekleşti. O zaman burada sebep sonuç ilişkisi var. Bakımsızlıktan bahçe harabeye dönmüştü. Bahçe bakımsız mı? Evet. Gerçekleşmiş yani. Harabeye dönmüş mü? Evet. Bu da gerçekleşmiş. O zaman burada da sebep sonuç ilişkisi var. Yoğun kar yağışı nedeniyle yollar trafiğe kapatıldı. Yoğun kar yağışı olmuş mu? Evet. Yollar trafiğe kapanmış mı? Evet. Bu da gerçekleşmiş. O zaman sebep sonuç ilişkisi var. Bu kadar basit aslında. Amaç sonuç ilişkisinde yargının sadece biri gerçekleşir. Diğerinin gerçekleşip gerçekleşmediğini bilemeyiz. Ya gerçekleşmiştir ya da gerçekleşmemiştir. O net değildir. Bakalım örneğimize. Borçlarından kurtulmak için evini satmış. Borçlarından kurtulmak, evini satmak. Evini satmış evet ama borçlarından kurtulmuş mu onu bilmiyoruz. Burası nötr. O yüzden amaç sonuç ilişkisi. Başbakan ticari anlaşmalar yapmak üzere yurt dışına çıkıyor. Ticari anlaşmalar yapmak üzere bir yargımız, yurt dışına çıkıyor ikinci yargımız. İkinci yargımız gerçekleşmiş, yurt dışına çıkacak. Ama birincisi gerçekleşmiş mi bilmiyoruz. Bu da amaç sonuç ilişkisi olduğunu gösterir. Bir başka yolu da arkadaşlar yerine amacıyla getirin. Eğer uyuyorsa amaç sonuçtur zaten, amacıyla uyduğuna göre amaç sonuç. Uymuyorsa sebep sonuç. Bakın uygulayın, birlikte yapalım. Borçlarından kurtulmak amacıyla evini satmış. Uydu değil mi? O zaman amaç sonuç ilişkisi. Başbakan ticari anlaşmalar yapmak amacıyla yurt dışına çıkıyor. Bu da uydu. O zaman amaç sonuç ilişkisi. Diğer cümlelere bakalım. Sınavda heyecanlandığı amacıyla bazı soruları yapamadı. Olmadı. O zaman sebep sonuç. Bakımsızlık amacıyla bahçe harabeye dönmüştü. Gene olmadı. O zaman bu da sebep sonuç. Yoğun kar yağışı amacıyla yollar trafiğe kapatıldı.
Bu da uymadı. İşte bakın uymadığına göre demek ki bunlar sebep sonuç ilişkisi. Şimdi de sırada üslup ve konu var. Üslubun diğer adı biçem arkadaşlar. Bunu da bilelim. Bazen sorularda o adıyla da çıkıyor. İçeriğin diğer adı da konu. Yazarın neyi anlattığı bize konuyu, nasıl anlattığı da üslubu verir. Yani bir cümlede üsluptan mı konudan mı bahsediliyor anlamak için bu soruları sorarız. Hadi birlikte soralım. Yazar romanda Birinci Dünya Savaşı yıllarındaki insanların çektiği acıları gözler önüne serer. Neyi anlatır? Yazar neyi anlatır sorusunu sorduk cümleye. Birinci Dünya Savaşı yıllarındaki insanların çektiği acıları anlatır. Neyi sorusuna cevap verdiğine göre konu. İkinci cümlemize bakalım. Betimlemelerde sıfatlara sıkça yer veren sanatçı cümleleri uzun tutmuştur. Nasıl anlatmıştır? Sorumuzu sorduk. Bakalım cevabı var mı? Sıfatlara sıkça yer vermiş, cümleleri uzunmuş. Geldi cevabımız. O zaman burada da üslup var. Romanda Batı'nın yaşam tarzına özenen bir ailenin yavaş yavaş çöküşü anlatır. Yazar romanda neyi anlatır? Batı'nın yaşam tarzına özenen bir ailenin yavaş yavaş çöküşünü anlatır. Neyi sorusuna cevap verdiği için bu da bize konuyu verir. Sanatçı eserinde gerçekleri kısa, yalın cümlelerle dile getirmiştir. Nasıl anlatmıştır? Sorduk sorumuzu, bakalım cevabı var mı? Kısa, yalın cümlelerle. İşte geldi cevap. Cevap geldiğine göre bu da bize üslubu verir. Üslup ve konuyu böyle ayırt edeceksiniz. Koşula yani şarta bağlılık. Koşul cümlelerinde çoğunlukla SSA olmakla birlikte her zaman SSA olmaz. Şimdi örneklerimizi üzerinde gösterelim. Sanatçı yapıtında toplumu anlatırsa ölümsüzleşir. Ölümsüzleşir. Hangi şarta bağlı ölümsüzleşmesi? Yapıtında toplumu anlatmasına bağlı. Burada SSA geldi. İşte koşul cümlesi. İkinci cümleye bakalım. Akşama geri vermek üzere bu kitabı alabilirsin. Kitabı alabilirsin. Hangi şartla, hangi koşulla? Akşama geri vermek üzere. Bakın burada SSA olmadan koşul oldu. Aşamalı durum, aşamalı durumda bir olayın, bir durumun giderek değiştiğini anlatır. Genellikle gittikçe, gide gide şeklinde kelimelerden anlarsınız. Örneklere bakalım. Kadın her geçen gün biraz daha kötüleşiyor. Her geçen gün yani aşamalı olarak, artarak. Havalar gittikçe soğuyor, gittikçe soğuyor, aşamalı olarak soğuyor. Bu çocuğun günden güne huyu değişiyor. Zamanla, günden güne, bakın burada da anahtar kelimemiz burada. Aşamalı durumda bu. Şimdi de geçiyoruz tanımlama yani tanım cümlesine. Tanım cümlesi olup olmadığını bu nedir, bu kimdir sorularını sorarak buluruz. Örneklerde birlikte yapalım. Kitap size istediğiniz zaman ders vermeye hazır bir öğretmendir. Kitap nedir sorusunu sorduk. Bakalım cevap alıyor muyuz? Kitap size istediğiniz zaman ders vermeye hazır bir öğretmendir. Sonu da genellikle böyle dırdirle biter. Bazen dırdır tabii düşebilir, kullanılmayabilir. Ama bu nedir, bu kimdir sorusunu aldığınızda size tam cevabı vermesi lazım. Ön yargı, ön yargı cümlelerinde de bir olay veya kişiyle ilgili değişik sebeplerden Önceden edindiğimiz olumlu veya olumsuz. Bakın ön yargıda hem olumsuzluk hem olumluluk var. Yani ön yargı sadece olumsuz olmaz. Böyle bir yanlışa düşmeyelim. Olumlu ön yargı da olur. Önemli olan önceden olması. Yani daha kişiyle tanışmadan ya da olayı yaşamadan önce çeşitli sebeplerden önceden hissettiğimiz bir takım yargılar, önceden edindiğimiz daha doğrusu bir takım yargılar. Örneklere bakalım. Bu takım bu sene kesin şampiyon olacak. Daha bir şey yok ortada fakat önden böyle bir yargıda bulunuyoruz. Kesin şampiyon olacak diyoruz. Bu ön yargı cümlesi. Biliyorum ödevim beğenilmeyecek. Daha bilmiyoruz, belki beğenilecek ama önden beğenilmeyecek diyerek ön yargı cümlesi kurmuş oluyoruz. Şimdi de gelelim varsayım ve karşılaştırma cümlesine. Varsayım cümlelerinde diyelim ki, farz et ki gibi kelimeler olur. Buradan anlayabilirsiniz. Diyelim ki bu yıl sınavı kazandın. Yani olmamış ama farz et ki böyle oldu anlamında. Diyelim ki kelimesi varsayım cümlesi olduğunu gösteriyor. Varsayalım ki aniden çıka geldi. Olmamış ama varsayalım ki böyle oldu. Diyelim ki böyle oldu anlamı var. İşte bu cümlelere varsayım cümlesi deniyor. Gelelim karşılaştırmaya. Karşılaştırma cümlelerinde daha, en, kadar, ise kelimeleri olur. Bunlar çok önemli ipuçlarıdır. Buradan anlayabilirsiniz karşılaştırma olduğunu. Bu yılki ürün geçen yıla nazaran daha bereketliydi. Bakın anahtar kelime geldi. Daha bereketli. Bu yılki ürünü geçen yılki ürünle karşılaştırmış daha yoluyla. Sanatçı diğer çağdaşlarına göre daha sade bir dil kullanmış. Bakın gene daha var. Diğer çağdaşlarına göre, diğer çağdaşlarıyla aynı çağda yaşayanlarla karşılaştırmış, onlara göre daha sade. Ressam bu yapıtında ise diğerlerine göre daha canlı renkleri kullanmıştır. İse de geldi. Bu yapıtıyla diğer yapıtlarını karşılaştırıyor. Karşılaştırma cümleleri de bu şekilde. Değerlendirme cümlelerinde bir yapıt yani eser ya da sanatçı hakkında görüş bildirilir. Örneğe bakalım. Usta şairin 55 şiirinin yer aldığı son yapıtında yepyeni bir söyleyiş göze çarpar. İşte bakın şairimizi yani sanatçımızı değerlendirecek. Nasılmış? Yepyeni bir söyleyiş göze çarpıyormuş. Değerlendirmesi de bu. Diğer örneğe bakalım. Bu yazarımız, bu defa sanatçı geldi. Öykülerindeki kahramanları genellikle köylerde yaşayan insanlar arasından seçiyor. Gene eserini değerlendirdi. Kahramanlarını genellikle köyde yaşayan insanlar arasından seçtiğini söyledi. Saptama yani tespit yapma. Saptamada araştırma sonucu aktarılır. Nesnel yargılar olur. Oradan anlayabilirsiniz. Yürüyüş kalp krizi riskini azaltır. Bu bir araştırmanın sonucu, nesnel bir şey. İşte bu şekilde olur saptama cümleleri. Çıkarım nesnel sonuçlardan öznele ulaşmak demek. Somurtmasından kötü not olduğu anlaşılıyor. Somurtmak nesnel, hepimiz görebiliriz somurtmayı. Kötü not aldığı anlaşılıyor. Bu bizim öznel yargımız. İşte buna çıkarım deniyor. Tasarı bir kimsenin herhangi bir konuyla ilgili ileriye dönük olarak yapmayı düşündüğü plan ve projelere deniyor.
Bütün şiirlerimin yer aldığı bir kitap yayımlamayı düşünüyorum. İleriye dönük böyle bir planı, projesi var. İşte bu tasarı cümlesi. Sanatçı yelpazesinin geniş tutulacağı bir edebiyat dergisi çıkarmak, bu sayede geniş bir edebiyat sever kitlesine ulaşmak istiyoruz. Tasarısı yani planı edebiyat dergisi çıkarmak ve geniş bir kitleye ulaşmak. İşte bu da tasarı cümlesi. Yakınma, şikayet, memnuniyetsizlik demek. Herhangi bir olumsuz durumdan dolayı üzüntü duymak, üstü kapalı da şikayetçi olmak demek. Bir yakınma cümlesi örneği görelim. Son zamanlarda genç şairlerimiz sadece kendilerinin anlayabildiği kapalı şiirler yazıyor. Aslında bundan yakınıyor. Yani şairlerin sadece kendilerinin anlayabileceği kapalı şiirler yazmasından şikayetçi de üzüntü de duyuyor. Bundan memnun da değil. Buna yakınma diyoruz. Bir de aldığı eşyaları geri getirmeyi öğrense, aldığı eşyaları geri getirmemesinden şikayetçi, memnun değil, yakınıyor yani. Hayıflanma da pişmanlık. Arada fark var. Yani geçmişte yapmadığın şeylerle ilgili üzüntü duyarsın. Keşke param varken o evi de alsaydım. Geçmişte yapmadığı bir şeyden dolayı pişman. Hayıflanma da bu. Sona geldik. Son olarak küçümseme ve azımsama. Küçümsemede hor görme, biraz aşağı görme var aslında. Mesela bu mu bize nezaket dersi verecek? Karşındakini biraz küçümsüyorsun, hor görüyorsun yani. Onu böyle daha aşağı görüyorsun. Azımsamadaysa somut ve maddi olarak özellikle az bulmak var azımsamada. Mesela ben bu ücreti burada çalışmam. Ücreti az buluyor. Yani somut maddi bir şeyi az buluyor. Azımsamayla küçümseme arasındaki fark da bu. Evet arkadaşlar, cümlede anlam konumuz bu kadar. Umarım bu video cümlede anlam sorularını doğru çözmenize yardımcı olur. Türkçeden sıradaki konumuz paragraf. Paragrafla ilgili birkaç taktik vereceğim. Paragraf soruları nasıl daha hızlı ve kolay çözülür bundan bahsedeceğim. Türkçe videolarını salı günleri yayımlıyorum. Cumartesi günleri de edebiyat videoları geliyor. Salı günü paragraf taktikleri videosunda görüşmek üzere.